Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün günlerden Sen Çal Kapımı günü. Herkes heyecanla akşamı bekliyor. Bu akşam muhteşem bir bölüm olacak arkadaşlar. Eda'nın Serkan için bir sürprizi var. Sizce bu sürpriz ne olacak? Tüm bunların hepsini akşam Fox T V ekranlarından öğreneceğiz arkadaşlar. Herkesi bu akşam Fox T V ekranlarında görmek istiyoruz. Çünkü bölüm muhteşem olacak, özetsiz olacak ve muhteşem bir reyting toplayacak. Eğer kanalımı takipte kalırsanız sizler için biraz sonra yirmi altıncı bölüm etiketini de yayınlayacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.